Gençler için gençlerle çalışan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya'nın iki bin yirmi beş yılında Avrupa Gençlik Başkenti olması için çalışmalarını sürdürüyor. yirmi bir Şubat günü gerçekleştirilen ilk aşama başvurusunun ardından Gençlik Meclisi üyeleri Başkan Muhittin Böcek'e teşekkürlerini dile getirdi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi olarak Antalya'mızın Avrupa Gençlik Başkenti olması konusunda önemli bir karar almıştık. Bu kararımıza her türlü desteği sağlayan Muhittin Böcek Başkanımız başta olmak üzere Antalya Büyükşehir Belediyesi Meclis üyelerine çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, bir Gençlik Meclisi kurulduktan sonra Avrupa Gençlik Başkenti olmak bizim en büyük hedeflerimizden biriydi. yirmi bir Şubat'ta başvurumuzu yaptık ama çok aşamalı bir süreç aslında bu. Yaptığımız projeler de zaten bu Avrupa Gençlik Başkenti'ni destekleyici nitelikte olacaktır. Bu konuda da zaten Muhittin Böcek bize tam destek olmakta. Aynı zamanda Avrupa Gençlik Başkenti ünvanını biz aldıktan sonra hem Antalya'nın uluslararası boyutta tanınırlığı artmış oluyor ve meclisimizin yaptığı projeleri biz uluslararası boyutta tanımış oluyoruz.
Sayın Başkan Muhittin Böcek Beyefendi desteklerini her zaman esirgemiyor ve biz de meclis üyeleri olarak kendisine teşekkürlerimizi her zaman belirtmekteyiz. Ve e, onun, onun da destekleriyle birlikte meclis olarak güzel işlerimizi alacağımızı düşünüyorum. Ve bu başkent unvanını aldıktan sonra da daha çok algı yaratacağımızı, daha çok olumlu anlamda tepkiler alacağımızı düşünüyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.